Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün karşınızda Hanwha Life vs T1'ın analizini yapmak istiyorum. Aslında Hanwha Life T1'dan öte bu maç Chovy Faker vs'si ve bu benim için, yani hepimiz için, büyük ihtimal çoğu takip edenler için dünya şampiyonasını inanılmaz bir şey. Öncelikle şunu da söyleyelim. Chovy Faker zaten normal sezonda çok fazla karşılaşıyor ama son dönemde dünya şampiyonasında Chovy'nin genel olarak maçlarda yaptığı böyle inanılmaz işler var diye düşünüyorum. O yüzden daha da bir arttı bu aslında. Şimdi bakalım nasıl olacak? Bu arada bunu yenerse de T1 yarı finale çıkmış oluyor. Yani yarı final T1 yani şampiyon mu olacak soruları yavaş yavaş kafamızda yer etmeye başladı. Şimdi seçim yasaklama ekranına geçelim. Jayce, Yuumi ve Graves yasaklanıyor sol tarafta. Sağ tarafta ise Twisted Fate, Lee Sin ve Jarvan yasaklamaları geliyor. Hemen ilk seçim LeBlanc. Karşılığında LeBlanc'ın karşısına hemen Lissandra ve Aphelios geliyor. Kör seçim. Zaten Aphelios burada hani şunu anlamıyorum. Mesela Aphelios alındı tamam, hani Miss Fortune falan bu kadar oynanırken Miss Fortune varken neden Varus alıyorlar? Bir fikrim yok açıkçası. Olaf artı Varus geliyor. Bu arada LeBlanc, Olaf Lissandra'ya karşı fena olmayan bir tercih. Onu da söyleyelim. Üçüncü seçimden Talon geliyor. İkinci seçim yasaklama ekranında Thresh ve Leona ve Rakan yasaklanıyor. Sol tarafta ise yetenek gücü şampiyonları yasaklanıyor. Gwen ve Kennen. Dördüncü tercihten Thresh alınıyor. Zaten Aphelios Thresh bayağı bir güçlü. Burada biraz da şeyle alakalı bu. Hani Varus Thresh'i de vermemek biraz da aslında önemli bu durumda. Thresh'e karşı Braum geliyor. Kirby üst koridor tercihi. Bu arada Morgan diye okunuyor galiba. Çok fazla Renekton oynadı. Hatta turnuvada Renekton oynayan tek üst koridor falan olabilir kendisi. O yüzden de yani biraz bu konuda garipsiyorum açıkçası. Aslında Hanwha Life'ın zayıf noktaları burada belli olmuş oluyor arkadaşlar ve Renekton'a karşı Gnar tercihi geliyor. Gnar normalde turnuvada çok fazla tercih edilmiyor ama Renekton'u görünce tabii ki burada tercih ediliyor. Bakalım Chovy Faker, hatta şöyle diyeyim, Chovy Faker, ben şunu da merak ediyorum. Şimdi T1'ın kadrosu inanılmaz genç arkadaşlar. Yani Keria 2003'lü olması lazım. Gumayushi 2003'lü ya da 2002'li. O neredeseniz öyle. İnanılmaz bir genç kadroları var ve dünya şampiyonasına yarı finale çıkma şansları, hatta yarı finale çıkıyorlar. Yani bunu zaten hepiniz izlemişsinizdir. Altta da 2-0 yazıyor. Yarı finalde boy gösterecek T1. Bakalım Hanwha Life'a karşı nasıl bir maç oynamışlar. Şampiyon olma ihtimalleri, oyunlarından ihtimalleri var mı? Onu izleyeceğiz. Şimdi hepinize iyi seyirler. Şimdi bana diyeceksiniz ki ya abi spoiler verme ya şöyle böyle. Arkadaşlar şimdi bizim amacımız genelde size kimin yendiğini duyurmak değil. Ben analizleri yaparken, bu analizleri yaparken en büyük hedefim insanlara bir şeyler katabilmek, beraber de izlemiş olmak. Zaten kimin yendiğini genelde en ufak takip ediyorsan YouTube'da, Twitter'da, orada burada elbet denk geliyorsundur. Çünkü herkes konuşuyor. Arkadaşlar bu dünya şampiyonası, yani normal bir maç, normal bir sezon maçı olsa eyvallah. Hani sonuna kadar hak vereceğim size ama bu farklı bir seviye. Bu arada Aphelios Thresh, burada Varus inanılmaz fazla Nerf yedi. Zayıflatıldı. Ona rağmen burada Deft'in Varus seçmesi, hatta ikinci başta da Varus seçmişti yanlış hatırlamıyorsam. Şu an aslında baktığımız zaman üst koridorda ittirme gücü T1'ın, alt koridorda büyük bir ihtimalle Thresh, Aphelios ittirecektir o koridoru. Orta koridorda da Lissandra sabit, hani herhangi bir sıkıntı yaşamadan oyununu oynayacaktır diye düşünüyorum. Hatta Lissandra'nın da gördüğünüz gibi ittirme gücü var. Bu arada Lissandra, yalnız üst koridorda ikinci seviyeyi Renekton almış. Şimdi düşünüyorsunuz ki ya işte koridorda ittiriyor, o öyle yapıyor falan. Arkadaşlar koridorlar bu şekilde belli olmuyor. Mesela şu an Gnar ittirme gücünü veriyor ya. Tamam, atıyorum onu vermesinin çok büyük sebepleri var. Yani kendince. O an zaten bu arada ilk başlarda hani Gnar zaten böyle inanılmaz o tamam yok etti falan değil. Eşyalar alındıkça daha güçlü oluyor Gnar. Öyle düşünün. Özellikle de yan koridorda zaten ayrı bir güçlü oluyor. Talon alt koridordan üst koridora doğru rotasyon yaptığı için de Gnar'ın kendi üstüne alması koridoru çok da şaşırılacak bir şey değil aslında. Yani bu tarz maçlarda oyun başlamadan önce eşleşmeler konuşulur. Ormancı der ki, Oner diyor ki Faker kanka ittirebiliyor musun orta koridoru? Faker diyor ki istersen ittiririm istersen ittirmem. Yalnız Chovy orta koridorda bir takas kazanıyor. Alt koridorda bir mevzu var. Olaf alt koridora doğru geldiği için Varus'la Braum agresif oynuyor. Bu arada erken oyunda hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde ne üst koridorda ne alt koridorda ne orta koridorda arkadaşlar Olaf'ı hiçbir koridorda Olaf'ın dahil olduğu bir koridor şu an kaybetmiyor arkadaşlar. Onu da rahatlıkla söyleyelim çünkü Talon var. Talon böyle erken oyunda çok da böyle güçlü. Tabii ki kendince gücü var ama Olaf'ın biliyorsunuz ki ayrı bir gücü var ve Talon'un koridorları mesela atıyorum Hanwha Life'da Braum var ya, Braum Varus o kafa kafaya dövüşlerde daha güçlü mesela. Atıyorum işte orta koridorda Lissandra olduğu için mesela atıyorum Merkür bot alırsa eğer Chovy mesela. Diyelim ki LeBlanc'a ulti atamadı Lissandra. Bu sefer ne oluyor? Olaf'a zaten kullanamıyor 6. seviyede falan. Öyle ufak detaylar oluyor. Üst koridorda zaten Renekton Olaf yine güçlü. Burada bu arada aklınızda şöyle bir soru vardır. Ulan bu adamlar alt koridorda bu koridora nasıl vuruyor? İşte adamlar nereye kadar ittirmiş falan. Arkadaşlar az önce Olaf alt koridor tarafındaydı. Talon üst koridor Yampiri yengecini aldı. Ne yaptı? Olaf da alt koridordakini aldı. T1 tarafı şunu biliyor. Talon şu an Gromp'unda ya. Adam diyor ki T1 tarafı. Lan bizim Talon Gromp'una döndüyse büyük ihtimal Olaf da Gromp'undadır. Olaf da Gromp'tadır. O yüzden diyor biz rahat oynayabiliriz. Yalnız orta koridorda LeBlanc biraz biraz Faker'ı darlamaya başladı Chovy. Bu arada bu eşleşmede Lissandra yeniyor gibi gözüküyor. Evet zaten hani koridoru yenmiyor. Lissandra LeBlanc'ın en çok yapmayı sevdiği şeyi yaptırtmıyor. Atıyorum ne yapıyor? Dürtüyor. İşte ne yapıyor? İçeriye giriyor. Senin herhangi bir takım arkadaşını tekleyip çıkabiliyor. Tekleyebilir ama çıkamaz. Öyle düşünebilirsiniz. O yüzden Lissandra koridor aşamasında da fena değil. Ölmüyorsun. Ha tabii iyi oynayan LeBlanc'lar sıkıntı çıkartabiliyor. Yalnız Braum gelmiş oraya.
Buradaki 3 ve 3'ü T1 tarafı istemeyecektir diye düşünüyorum. Yalnız Talon şöyle bir dürtüyor. Orta koridorda da şu an Faker'ın ittirme gücü var. Bu arada bak, W'sunu kullandı Faker. Hemen geri çıkmak zorunda. Niye? W'sunu kullandı. Şimdi artçı şoku yok demek bu. O yüzden bakın Chovy'ye bakın. Hemen W'sunu kullanır kullanmaz öne çıkıyor. Bu çok önemli bir şey ve üstüne direkt W'sunu kullanıyor. Bunu kullanmasının da en büyük sebebi ne? 6. seviye değil Faker. Çok rahat bir şekilde yapıyor. İkincisi bakın Keria burada çok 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 önemli bir şey yapıyor. Şimdi normalde bu koridoru Faker ittiremeyecek, tamam mı? Ama Keria diyor ki ya bizim zaten Aphelios daha diyor koridorda değil. Kapı çaldı. Normalde Faker burayı ittiremeyecek. Ama Keria diyor ki bizim Aphelios zaten üstünde olduğu için diyor ben diyor sana diyor yardım edebilirim kardeşim Faker, sen canını sıkma. Biliyorum diyor Chovy sana zor zamanlar yaşatıyor ama diyor rahat ol, farm yap midde biz seni taşıyacağız diyorlar Faker'a. Bu konuşmalar geçiyor. Bu arada Oner de kabadayı gibi oynamıyor mu? Sürekli böyle üstünde hırka var, omzuna atıyor, kolları giymiyor falan. Bu arada Oner de Dünya Şampiyonası öncesinde zaten çoğu böyle gerçekten ligleri takip eden insanların söylediği gibi Dünya Şampiyonası'nda da öyle bir performans sergiliyor. Oner arkadaşlar dünyanın en iyi ormancısı olmaya veya ormancılarından birisi olmaya gerçekten aday bir ormancı. Çok genç yaşında. Tabii ki önünde çok büyük bir rakip var. Canyon var biliyorsunuz ki. Bu arada şunu da soracağım size. Bugün Damwon Mad Lions maçı oynanacak. Onun da analizini istiyorsanız aşağıya arkadaşlar yorum atabilirsiniz. Keria'dan bir bait geliyor. İşte buna bayılıyorum. Thresh'le bunu yapıyor. Hemen arkaya bir lantern. Hemen bir tık öne adım. Ve rakibi korkutan hareketler Keria'dan. Ya onlar güzel şeyler. Bu Thresh'in yaptığı ya. Adamlar gerçekten şeyi çok iyi yapıyor ya. Böyle şampiyonların veya şampiyonun değil oyunun, tamam mı? Birkaç tane böyle ufak detayı var. O ufak detayları yaptığınız zaman gerçekten fark, yani özellikle de bu seviyeden bahsediyorum. O ufak detaylar sizi farklı oyuncu yapıyor. Ve emin olun T1'ın şu an bence çoğu oyuncusu bunu çok güzel bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Yani şimdi Faker'ın orada tecrübesi var. Alt koridorun yeteneği, işte hani diğer oyuncuların da gençliği, yeteneği. Bu arada Chovy şu an Faker'a gerçekten zor anlar yaşatıyor. Ama tekrar söylediğim gibi LeBlanc bunu yeniyor. Hatta hatırlar mısınız bilmiyorum. Team Liquid'in orta koridoru Jensen Icon vardı. LNG'nin orta koridoru. Onu bu eşleşmede iki kere yenmişti. Ama sanırım yanlış hatırlamıyorsam o eşleşmede Lissandra elektrik ver girmişti. Onu da hatırlatalım. Bu arada alt koridorda Keria. Şimdi hemen burada yine bir detay söyleyeyim size şimdi. Keria buradaki totemi kırıyor değil mi? Buradaki totemi nasıl kırıyor? Normalde buradaki totemi kırmaya gelemez. Ama adamın ormancısı Talon kuşlarda. O yüzden de adam diyor ki lan benim ormancım bu tarafta. Ben en iyisi diyor bunu alayım. Hani bana gelen olmaz. Ama ormancınız yoksa o yoksa bu arada Kanna'dan çok iyi bir takas geldi burada. Bu arada Olaf da arkadaşlar alamete başladı. Orta koridorda ittirme gücü var.
Evet, alameti verdikleri için burada hemen alt koridorda, yani şu an büyük ihtimal T1 tarafı rakibin alamete girdiğini biliyordur diye düşünüyorum. Yani %90. Şimdi bu takas Aphelios oynarken yapılabilecek bir takas. Ne yapıyorlar? Aphelios'un silahları var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki. Bu silahlarla beraber alameti verip alt koridordan Gumayushi'ye yani Aphelios'a plaka veriyor T1 tarafı. Bu inanılmaz güzel bir takas oluyor. Neden? Şimdi alamet eğer plakalar 5 plakadaysa 2 plaka alıyorsunuz genelde. Yalnız orada Talon bir LeBlanc'ı darladı. 2 plaka alıyorsunuz normalde. Full canlıysa hiç vurmazsan kuleye. Şimdi ne oldu? T1 tarafı 3 tane plaka aldı artık alt koridordan. Ve Deft'e minyon kaybettirdiler. Şimdi yalnız orta koridorda bir mevzu var. Ay, yalnız son anda gerçekten az canla kurtuldu orada. Şimdi orta koridorda sıkıntı olduğu için burada Oner'i darlamaya çalışıyorlar. Size söylediğim şey bu işte. Hep ormancı analizlerinde söylüyorum. Rakip takımın buradan baskına geleceğini düşünüyorsanız bakın kırmızıyı nereye çekti. Buraya çekmesi her zaman iyidir. Thresh'e de daha çok yaklaşmış oldu. Otomatikmen de buradan gelirse adam çok deep girmiş oluyor. Bunlar önemli şeyler. Şimdi bu takastan şimdi nasıl çıkıldığını şöyle anlayabiliriz. Şimdi bir taraf alamet aldı, bir taraf plak aldı. Bunda hemfikiriz. Şimdi alamet alan taraf bu alametle ne yapacak? Bunu konuşalım. Yani eğer ki adam gidip o da 3 plaka alırsa, ne bileyim veya kule alırsa, bir yere kule altı yapıp bir şey yaparsa eyvallah. Bu arada 4. plakasında Gumayushi burada almış oluyor. Şimdi inanılmaz bir altın farkı olduğu nişancılar arasında ben şunu söylemek istiyorum şu an. Alameti Hanwha Life tarafı nereye açacak? Şimdi oyunda biz bunu ya ben böyle koçluk yaparken bunu hep söylüyorum. Yani kendimce oyun mantığıma bu çok uyan bir şeydir. Şimdi T1 tarafı, tamam mı? Öne geçti, doğru mu? Aphelios bir şekilde öne geçti ve rakipte alamet var. Rakip alameti kullanmadığı sürece buradaki bu plakaların farkı kapanmayacak. Hepimiz hemfikir miyiz? Böyle bir durum olduğu için de arkadaşlar T1 tarafı haritada herhangi bir şey yapmak zorunda değil. T1 hiçbir şey yapmasa dahi otomatikmen T1 zaten plakaları aldı. Çünkü niye? T1 bir şey yaptı diyelim. Oldu ki kötü oynadı bir yerde. Birileri kötü oynadı. Olabilir. İnsanlık hali. Oynandı ve kötü bitti sonucu. Bu sefer Olaf gitti, alameti açtı ve ne oldu? Diyelim ki oradan plaka verdiler bir sürü. Veya belki kule verdiler. Ama bunu yapmazlarsa, o takaslara girmezlerse vesaire plaka verme ihtimalleri çok çok düşük. Alt koridorda Varus Braum daha kuleye bile yaklaşamadı. Üst koridorda Renekton zaten darlanıyor. Bir de şimdi şunu söyleyeceğim. Ormancıların ne kadar önemli olduğunu şimdi size söyleyeyim. Şimdi diyelim ki yalnız alt koridorda bir mevzu var. Oy, yalnız Keria'dan orada Varus'un sıçra atacağını falan düşündü sanırım. Orada Braum'a bir hook geldi. Yalnız Olaf'la Talon kapışıyor. Talon Olaf'ı yendi yan tarafta.
Bir bitkinlik geldi. Orayı kazanmış oluyorlar. Şimdi şunu oy yalnız sıçra atıp orada Olaf'ın da yok Braum'un da sıçrasını alıyor. Şimdi şunu söylüyordum. Ormancıların ne kadar önemli olduğunu şampiyon olarak. Yalnız alt koridora bir kule altı geliyor. Oo, Gnar'dan da bu ışından geldi. Renekton'un ışınlanı yok. Bakalım burası nasıl bitecek. Varus'un sıçrasını aldılar. Ve orada ilk kanı da Gumayushi'ye veriyorlar. İnanılmaz öne geçmiş oluyor burada Gumayushi. Şimdi hemen mantığımı söyleyecektim size. Ormancı Olaf. Bakın hepiniz kafanızda hayal edin. Ormancı Olaf. Rakip ormancı Olaf. Siz de Gnar oynuyorsunuz. Renekton'la Olaf'a ölme ihtimaliniz nedir? Size soru. Kendiniz cevaplayın. Yok diyenlerin duyuyorum. Şimdi yoksa bunlar sürekli Renekton'un üstüne oynar değil mi? Sürekli Gnar Renekton'un üstüne oynuyorsa da bu otomatikman ne oluyor? Gnar için çok rahat bir koridor olmuş oluyor arkadaşlar. Bu arada ikinci ejderi de T1 tarafı kendi şeyine, kendi lehine yazdırıyor. Şimdi şunu söyleyeceğim. Aphelios inanılmaz güçlü. T1 oyun planını çok güzel bir şekilde uyguluyor şu an. T1 alt koridorda ekstra bir şey yaptı. Ama bunun sebebi orta koridor ittirme gücü olması. İşte adamları 2 ve 2'de falan yeniyor olmaları, Talon'un birebir de Olaf'ı yenmesi vesaire ve alamet atıldı. Alametin kullanıldığı yeri kendiniz görüyorsunuz. Yalnız orta koridorda bir kapışma var. Orada Kan'la LeBlanc'ı yalnız düşürecek neredeyse. Oy! Chovy orada kaçmayı başarıyor. Şimdi alamet belki buraya kafa bile atmadı ki atmamış büyük ihtimalle. Renekton buradan plak almıştı zaten. Evet, her zaman size söylediğim olay. Bakın. Bakın Aphelios'a buraya yetenek gücünü kullanıyor. Bu yeteneğinizi buraya atın. O çalıda sizi bekliyor olabilirler. Sıkıntı. Haritada birilerini görmüyorken orada çalıları çeklerken yeteneklerinizi kullanmaktan çekinmeyin. Şimdi sadece bir skorla inanılmaz öne geçti T1 ve alameti gördüğünüz gibi kullanılmadı. Kullanamadılar. Alamet kullanılmadığı için o ilk baştaki takas ne oldu arkadaşlar? Maalesef tutmadı. T1 tarafı öne geçmiş oldu. Yani öne geçmiş zaten. O öne geçiş geri dönebilirdi. Geri dönme ihtimali kalmadı. Burada inanılmaz fazla vuruyor yalnız kuleye. O Aphelios'tan direkt olarak bir ulti geldi. Kuleye fazla vuruyor ve Thresh çok iyi yerde bekliyor. Hani karşıda Braum olduğu için direkt olarak bir kitle kontrol falan olmadığı için, arındırı da olduğu için Thresh'in beklediği yer gayet iyi. Şimdi bakın Faker'ın pozisyonuna. Faker şu an bak gerçekten Faker şu an bayağı iyi oynuyor. Bunda takım arkadaşlarının da payı var eyvallah. Faker bakın buraya kadar geldi. Ben hep maçlarda size ne diyorum? Buraya kadar geldiğiniz zaman orta koridor olarak buralara gelmeyin. Geri dönün hemen. Çünkü sizin zaten yapacağınızı yaptınız. Siz Gumayushi'ye dediniz ki kardeşim ben arkandayım, rahat ol, sen diyor sen git ne istiyorsan yap dediniz. O da yaptı. Ne oldu? Bir tane fazladan plaka aldı. Adamlar dursaydı eğer ne olacaktı? Kule altı yapacaklardı. Rakibin durumuna göre orada rakip ayıktı mı sizin oraya geldiğinizi vesaire. Bu turnuva maçlarında orada rakip genelde ayıkır onu. O yüzden geri çıkar. Ama tekli dereceli de öyle olmaz. Bu arada Faker şu an mesela 25 milyon geride. Ama şimdi LeBlanc İşte kime karşı olsun? Orianna'ya karşı olsun. Orianna'ya karşı 25 milyon öne geçerse LeBlanc sıkıntı. Ama Lissandra'ya karşı geçtiği zaman özellikle de Aphelios gibi bir nişancısı kastıysa, ya bu Aphelios olmasın sadece, herhangi bir nişancı da olabilir. Nişancısı kasan Lissandra çok mutludur. Burada direkt Oner ultisini kullanıp çıkıyor. Şimdi nişancısı kasan Lissandra neden mutlu? Lissandra'nın arkadaşlar ben hasar atayım, ben insanları tekleyeyim falan diye bir çabası, gayesi, isteği hiçbir zaman olmuyor. Otomatikmen de arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Kitle kontrol odaklı oynuyorsunuz. Takım arkadaşlarınıza yardım amaçlı oynuyorsunuz. Mantık bu olduğu için şu an Faker'ın farmda geri düşmesinin öyle inanılmaz bir önemi yok arkadaşlar. Gumayushi orada şey alıyor. Yalnız çok kötü bir lantern geldi. Ay, Keria Gumayushi'yi resmen öldürttürüyordu diyebiliriz. Şimdi Thresh'le Aphelios her yerdeki plakaları aldılar yani. Alt koridorda kuleyi aldılar. Üst koridordan plakaları aldılar. Direkt olarak orta koridora geldiler. Gayet mantıklı bir hamle. Ve burada şimdi takım savaşı çıkacak gibi duruyor ama bu alamet ne kadar önemli açıkçası tartışılır. Bu arada LeBlanc'ın yetenekleri yokken orta koridoru ittirmişken hemen orada alamete doğru ilerliyorlar. Oner, Talon bayağı bir hasar yedi ve Talon'un ultisi yok, onu unutmayalım. Aphelios'tan ulti geliyor. 4 kişiye stun. Lissandra çok iyi girdi içeriye. Lissandra kendisini ulti atıyor. Yalnız arkada Keria bitkinliğini atmış LeBlanc'a. LeBlanc orada hiçbir şey yapamadan herkes düşüyor. Bu arada inanılmaz iyi oynadı Aphelios ve Lissandra. Harbiden efsane ve arkada da Keria çok iyi bir şekilde tuttu şeyi LeBlanc'ı ve orada Renekton'u sıkıştırıyorlar. Renekton maalesef düşmeyecektir. Yalnız orada Chovy. Oo, W'ye sıçra attı Chovy. Bakalım orada düşecek mi? Faker geliyor. Oradan Keria hook atacak. Keria da kalıyor. Fena kase atıyor. Ve orta koridora alamet alınıyor. Buradaki alamet savaşını resmen Hanwha Life zorunda hissettiği bir savaş aldı. Emin olun Hanwha Life tarafından kimse o savaşı istemiyordur. Ama yapmak zorunda kaldılar gibi bir şey oldu. Ve bakın Gumayushi orada kulenin canı az olmasına rağmen direkt olarak bırakıyor. Çünkü ne gerek var abi? Zaten üste döndüğümüzde biz orayı zaten alırız. Kanla üst koridordaki kuleyi aldı. Buraya bu arada Gnar ulti bile atabilir normalde ama büyük minyon olmadığı için çok da ihtiyacı olmadı. Ve üst koridorda ittirdiği için bakın savaşı tekrar izliyoruz. Oner'in ultisi yok, Talon'un ultisi yok. Aphelios öne çıkıp ultiyi atıyor bakın. 4 kişiye de kitle kontrol. Lissandra arkadan çok iyi giriyor. Bakın burada LeBlanc'la Thresh'in kapışmasını. Lissandra arkayı çok iyi tutmuş. Talon direkt sıçrayla girmiş. Düşüyor ve arkada da Braum'u düşürüyor. Ardından da Talon'la Varus da diğer tarafta düşmüş oluyor. Burada da Oner'in tepkisi yok gerçi ama burada Chovy çalmayı deniyor. T1 kendi takımının ikinci ejderini de almış oluyor. Bu arada Aphelios'un eşyalarına baktığınız zaman korkarsınız arkadaşlar. Kalkan yay bitmiş. Dakika farm, yani dakika 18'de 190 farm.
Ve bir sürü plak aldı. İlk kuleyi aldı. İnanılmaz önde. Dakikanın çok önünde bir Aphelios izliyoruz şu an. Ve bence T1 gerçekten seçim yasaklama ekranından çıkarttıkları o üstünlüğü inanılmaz iyi kullandıklarını düşünüyorum şu dakikaya kadar. Koridorları da iyi oynadılar mı? Eyvallah, iyi oynadılar. Ama bence kesinlikle T1 oyun içerisinde planlı oynama, hani planlı oynamak ne demek? Gerçekten onu şiir gibi izletiyorlar bize. Açık ve net söyleyeyim size. Çünkü mantıken baktığınız zaman şu an mesela Faker. Adam ne yapıyor? Koridorunda geri düşmeyi kabul ediyor. Normalde Faker koridorda minyonda bu kadar geri düşmez ki. Ha tamam, Chovy biraz fazla yapıyor. Hadi 20 milyon geri düşersin. O da problem değildir. Ama atıyorum şu an 30 milyon 40 milyon fark var. Ama bunun sebebi ne? Adam orta koridorda farm bırakıp Aphelios'un yanına gidiyor. Bu sefer de ne oluyor? LeBlanc orta koridoru ittirirken Lissandra takım arkadaşını kastırıyor. E şimdi bu tekli dereceli değil ki. Yalnız üst koridorda büyük minyona ışınlan atıldı ve bu ışınlan sayesinde kule alınıyor. Oo, efsane. Bak, acayip hoşuma gitti bu durum. Oo, bu çok hoşuma gitti. Bu çok hoşuma gitti. Çok iyi. Yani oradaki gördüğünüz gibi ikinci kulelerin önemi. Arkadaşlar ikinci kuleler biliyorsunuz ekstra gold veriyor artık. O yüzden de ikinci kuleler önemli. Özellikle de oyun tıkandığı için şu an mesela ilk kulelerin hepsini aldığı için T1 ikinci kuleleri alma durumu olduğu zaman T1'ın ikinci kuleyi almak için ekstra şeyler kullanılabilir. Ki ışınlan da hani bu konuda kesinlikle her zaman kullanacağınız bir şey olduğunu düşünüyorum. Neyse, dediğim gibi Lissandra'dan bahsediyorduk. Yani T1 kesinlikle ve kesinlikle ne yapması gerektiğini bilerek mesela hiçbir yerde ne 2v2 ne 3v3 bir şey denemedi. Ta ki Talon eşyalarını alana kadar, Aphelios eşyasını alana kadar bunu fark etmişsinizdir. Hiçbir yere baskın denenmedi. Ejder salındı. Alamet salındı. Alameti alırken rakip ne oldu? Trade attılar, takas yaptılar, alt koridordan bir şey aldılar gibi gibi şeyler. Bence kesinlikle T1 tarafı şu dakikaya kadar bayağı iyi oynuyor. Zaten skorda hani skora göre para farkı da bunu gösteriyor. 5-0 iken 6000 altınlık bir fark var arkadaşlar. Şimdi Lissandra ile Talon üst koridor tarafından ittiriyorlar. Gnar'ı zaten öldürmeleri çok zor ve Gnar'a haritadan bakarsanız kurtları falan alıyor şu an. Bunun en büyük sebebi Talon'un çok terste olması. O kurtların önceden alınıp zaten tekrar neredeyse Talon oraya gidene kadar oranın tekrar çıkması anlamına geliyor. Şimdi T1 tarafının kesinlikle ve kesinlikle Gnar'ın ittirme gücünü beklemesi lazım. Gnar yan koridorda ittirdiği zaman Renekton şu an hiçbir şekilde karşısında duramaz. Renekton'u bayağı bir darlar. O yüzden de T1 tarafının Gnar'ı ittirme gücünü beklemesi lazım. Ama burada Gnar alt koridora gittiği için, yani gidene kadar çok geciktiği için tüm T1 tarafı üstüne dönüyor ve oradan Gnar da dönüyor. Tekrar geliyorlar şimdi. Şimdi bakın hep beraber üste dönmüş oldular. Ne yaptılar? Totemlerini aldılar. Herkes totem işte destek totemini yeniledi falan. Şimdi tekrar geliyorlar. Şimdi görüşü Hanwha Life almış gibi duruyor. Ama T1 geliyor, bekle. T1 gelecek, bunu almak için tekrar hamle yapacak. Ve şu an mesela Renekton alt koridorda T1 birden Baron'a başlayıp o Renekton ışınlarını da alabilir.
Bu da bir tercih. Onu da söylemiş olalım. Ama burada alt koridorda Gnar bayağı bir farm kaçırıyor. Bu mesela mantıklı mı bilmiyorum. Gnar direkt alt koridora ittir gitse zaten. Görüşü biraz daha geç alsalar zaten sol taraf Baron'u alacak bir güce sahip değil. Karakterleri açısından, altın farkı açısından. Şimdi T1 ama burada Baron'u almak istediğini düşünüyorum ben. Çünkü Gnar'ı direkt buraya yürütmezler. Özellikle Koreliler bu tarz yan koridorlarda kaçırılan farmlar çok önemli olduğu için genelde salmıyorlar. Yalnız orada Braum'u bayağı bir tuttu Lissandra. İçeriye girmeye çalışıyor Olaf ama orada tek yedi. Aphelios'ta kalıyor Baron. Orada Gnar içeriye doğru girdi ama çıkıyor. Lissandra düştü yalnız. Faker'ı düşürdüler orada. Arka tarafta Aphelios'un silahlar çok fazla çakramı var. Bakalım burada bir şeyler çıkartabilecek mi? Çok çıkartabilecekmiş gibi durmuyor derken arka tarafta Braum öldü. Oner arkadan geliyor. Direkt olarak LeBlanc'ın üstüne, Varus'un üstüne atlıyor. Ve arkada da LeBlanc'ı da düşürüyorlar. Üstüne Baron'u da aldılar. Ve arkadaşlar dakika 22'de 9000 altınlık bir fark oluştu birden. Yani yapabileceği hiçbir şey yok rakibin. Resmen ya bak izliyoruz ya şu an. Şey gibi hissetmiyor musunuz ya? Oğlum mesela karşı tarafın yenmesi için ne yapması lazımı düşünün mesela. Gerçekten aklıma bir şey gelmiyor. Yemin ederim. Özellikle o Renekton piki beni benden aldı. Renekton ve Varus gibi iki tane metada olmayan, hatta Olaf bile kısmen metada değil. Ha tamam, burada biraz şeyle alakalı bu. Atıyorum Lissandra'nın da alınmasıyla alakalı. Eyvallah ama bir de Olaf'ı Thresh de çok bozuyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani Olaf birine koşuyor. Koştuğu kişiye lantern atıyor Thresh. Fener atıyor. Hop oradan çıkartıyor. Böyle de bir durum var. Bu arada Aphelios'un sırçası burada bedavaya gitmiş. Orada yalnız Braum'u yakalıyor Aphelios ve Thresh. Çok fazla hasar. Arkadan Faker geliyor. Bakın hiç tereddüt yok. Direkt olarak ulti atıyor. Bence gerek var mı? Yok. Ama bu adamlar özellikle Koreliler bu tarz konularda çok ciddiler. Yani hani sıçrası olmayan bir Braum orada niye ulti atarsın? Mantıklı gelmiyor size değil mi? Bana da gelmiyor. Ama bu oyuncular genelde bunları atıyor arkadaşlar. Affetmiyorlar. Bir kişi bir kişidir. Ölsün. İşte o sırada kule alırız. İkinci kuleleri bile alsak yeter. Lissandra, hani Lissandra ultisi olmasa da hallederiz gibi düşünüyorlar. Burada T1 alt koridordan yardırıyor. Mega Gnar olurken burada Gnar direkt olarak öne doğru çıkıyor. Rakibi zonlama amaçlı yapılan bir şey tamamen. Arkada yalnız Chovy Faker sürekli birbirleriyle itişip kakışıyorlar. Hani böyle ilkokuldaki birbirleriyle sürekli kavga eden çocuklar gibi sürekli Faker'la Chovy bir yerlerde kapışıyorlar. Yalnız orada Gumayushi'den bir ulti geldi. Stun da geldi. Çok fazla hasar vuruyor bu arada Gumayushi. Deft sıçratmak zorunda kaldı. Bu sefer bu arada Faker'ı buraya getirdiler. Oner kapışıyor Chovy ile. Chovy resmen sürekli birileriyle itişip kakışıyor. Yaramaz öğrenci.
Ve arkadaşlar şunu da unutmayalım. Dakika 24'te 250 farmla Aphelios, Ebedi Kılıç, Kalkan Yay, Dominik Efendi, yanına da Coşku'yu almış. Yanına da iki tane totem aldı. Hani say say bitmiyor. Varus da sadece eşyaları ucuz olmasına rağmen 2,5 eşya var. Daha botu bile bitmemiş. 2 eşya diyebiliriz botu bitmediği için. Hani oradaki altını oraya versen. 2 eşya ya 3,5 eşya ve biri ebedi kılıç. Pahalı bir eşya arkadaşlar. Orada Olaf da sağ olsun yardım ediyor Talon'un şeyi almasına. Hemen orta koridora geliyorlar arkadaşlar. Burada şimdi Aphelios'tan ben şeyi beklerdim. Kronometre beklerdim. Ama kronometreyi sanırım belki kullanmış olma ihtimali var. Yani bilmiyorum ama kronometre sanki daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Ama kronometre basacağı doğru düzgün bir şey de yok gibi bir şey. Çünkü hani öyle bir burst hasar, bir LeBlanc var. LeBlanc zaten yetişemiyor. Keria bu arada Thresh inanılmaz iyi oynuyor maç boyunca. Yani gerçekten çok doğru pozisyonlarda oynuyor. Çok doğru yerlerde Aphelios'a lantern bekliyor diyebiliriz. Bu arada T1 karşı ormanı almaya devam ediyor ve para farkı 10.000 altın oldu. Hiçbir şekilde Wheeler yani Olaf orman falan alamıyor. Her şeyi T1 alıyor. Koridorları ittiriyorlar. Kendi ormanlarını almaya döndüler şimdi. Herhangi bir şekilde Hanwha Life'ın yapabileceği şu dakikadan sonra çok da bir şey yok gibi duruyor. Aphelios bu arada kendi ormanını da alıyor. Büyük ihtimal eşyayı bitmeye çalışacak. O son kalan eşyasını. Buradan da Baron'a mı oynayacaklar? Yani garanti oynamak istiyor olma ihtimalleri var. Hani çünkü Baron güçlendirmesi çıkacak. Yalnız orada Chovy bir şeyler deniyor gibi duruyordu ama denemiyormuş. Bu arada Faker'a 60 milyon fark atmış. Onu da söyleyelim Chovy. Şimdi Baron Maron yok haritada. 1,5 dakika var. Bu 1,5 dakikayı bekleyecekler mi? Yoksa gidecekler mi? Yani Kore takımları genelde bu 1500 altını bekler arkadaşlar. Çünkü zaten bence beklemek daha mantıklı. Yani zaten 3 dakika sonra, 1,5 dakika sonra %100 kazanacağım bir şey varsa ve rakip takımda da seni böyle outscale yani geç oyunda sana karşı inanılmaz güçlü olan bir şampiyon yoksa Kassadin'e, Kayle'a, bilmem neye, Aphelios'a karşı oynamıyorsan ki Aphelios kendi takımlarında. Bu arada Aphelios bombardıman topunda bitti arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şimdi mesela bu Gnar'ı kim öldürecek? Bana cevap verir misiniz? Gnar'ı kim öldürecek? Gnar'ın eşyalarına bakın. Onar ölmez mesela. Ölmez yani. Bu arada 300 milyona ulaşmış Gumayushi. Onu da söylemiş olalım. 50 saniye kaldı baron güçlendirmesine. T1 hala farmlamaya devam ediyor. Bu arada Faker'ın aldığı eşyaya bakın arkadaşlar. Morello'dan gitmiş şeyi bitirmiş. Ne denir ona? Bu Yuumi'ye falan alınan eşya var ya, onu almış. Hani büyük ihtimal son parası var. Zaten son takım savaşı olacak diye onu aldığını düşünüyorum. Bu arada eskiden bir rün vardı. Eşe giriyordunuz. Takım arkadaşlarınıza Ardent çalıştırıyordu. Slow attığınızdan bir şeyler oluyordu. Hatırlamıyorum tam. Ardent çalışıyordu. Eş birisine slow attığında yanındaki nişancı Ardent'le daha hızlı vuruyordu. Belki Lissandra'da da böyle bir şey vardır. Tam bilmiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Atıyorum kitle kontrol attığı belki veya hasar vurduğu kişi falan yanındakiler bir şey yapınca bir şey. Belki bunun kitle kontrol attığına yanındaki hasar vurunca çalışıyordur ama pek sanmıyorum. Yalnız Aphelios Olaf'a tek attı. Ultiyi gönderiyor. Direkt Olaf direkt düşüyor. Direkt.
Hiç şansı yok. Yalnız burada Talon bayağı bir kovalıyor. Lissandra'nın üste dönüş ışınlarını bozuyor. Üste dönüş diyorum. Özür dilerim. Chovy orada Renekton içeri girdi. Arındırını basan bir Aphelios var. Orada Renekton'a direkt olarak Gnar ulti atıyor. Hani Renekton'u, hani Aphelios'u korumak amaç aslında. Öyle diyelim. Bakın Gumayushi orada Chovy'ye sıçrattı ama orada düşüremedi maalesef. Orada Gnar son anda Varus'u düşürüyor. Orada Braum da düşecek zaten. Ona yapılacak bir şey yok. O nerede? Chovy'yi düşürüyor. Ve burada arkadaşlar maç bitiyor. Bu arada Aphelios'un hasarına bakın. İnanılmaz fazla vuruyor. Ve burada maç 15'e 1 skorla, inanılmaz bir skorla ve T1'ın yarı finale çok iddialı bir şekilde çıktığının en büyük kanıtı arkadaşlar bu. Yani T1 belki Faker 4. kez dünya şampiyonu olacak arkadaşlar. 4 kez. Yani 2 kere olan var mı bilmiyorum. 2 kere olan var mı bilmiyorum. Yani ama belki Mata olmuştur. Tam emin değilim. Ama büyük ihtimal o da olmadı. Düşünüyorum. 2 kere olan T1 takımında var. Bengi var. 3 kere oldu. Faker da 3 kere oldu. Faker eğer bu senede kazanırsa dünyada en çok şampiyonu olan tek isim olacak. Şimdi bu ismi, bu koltuğu Bengi ile paylaşıyor kendi takım arkadaşı. T1 kadrosundan 2 kere alan, 3 kere alan var. Ama başka takımlardan maalesef 2 kere bile alan yok diyebiliyorum. Belki Damwon olur bu sene işte. Ama dediğim gibi Faker bunu da kazanırsa 4 kez şampiyon olmuş olacak. Çok büyük bir şey arkadaşlar. İnanılmaz büyük bir şey. Ve bence çok solid, çok iyi bir oyun oynadığını düşünüyorum T1'ın. Bakalım yarı finallerde neler olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.